Bayraktar TB3 SİHA dün Çanakkale açıklarında seyreden TCG Anadolu gemisiyle iniş kalkış testlerini destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla gerçekleştirdi. Baykar'dan yapılan açıklamaya göre dünya havacılık tarihinde ilki imza atarak kısa pistli gemi iniş kalkış yapan Bayraktar TB3 SİHA gemi testlerine devam ediyor. Bayraktar TB3 dün Çanakkale açıklarında seyreden TCG Anadolu gemisinden ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha iniş kalkış yaptı. Milli SİHA ortalama 20.000 fit irtifada uçtuğu testi de başarıyla tamamladı. Keşan'da gerçekleşen rampa testleriyle açık denizde sürdürdüğü yaklaşma testlerini tamamlayan Bayraktar TB3, 19 Kasım'da TCG Anadolu'nun 12 derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluşma noktasında 46 dakikalık tarihi test uçuşu gerçekleştiren Bayraktar, aynı kısa pistte hiçbir iniş destek ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yapmıştı.